Arkadaşlar selamlar. Tavsiyelerinize uydum. Sizi dinledim. Sakalımı ve bıyığımı kestim. Tavuk götüne döndüm. Çok teşekkür ederim. Bu tavsiyelerinizi bundan sonra da dinlemeyeceğimi söyleyebilirim. Şimdi üçüncü videodayız. Bu videoda <clears throat> size hem Monday Range'i göstereceğim, hem de CRT yapılarında SMT'yi nasıl kullandığımı göstereceğim. Videoya başlayalım. Evet, şimdi abi SMT dediğimiz yapıyı zaten hepimiz az çok biliyoruzdur. Bir uyumsuzluktur SMT dediğimiz olay. Beraber hareket eden korele pariteler arasında aranır. Misal DXY, işte Euro, GBP, Bitcoin, Ethereum, altın, gümüş gibi pariteler beraber hareket etmeyi seven paritelerdir. Kuzen pariteler diyebiliriz. Bir örnek vereyim şöyle. Bitcoin yeni bir tepe yaparken biz Ethereum'dan da yeni bir tepe yapmasını bekleriz. Veya işte altın yeni bir dip yaparken gümüşten de yeni bir dip yapmasını bekleriz. Hareketlerin bu şekilde sürdürülmesini isteriz. Ancak beraber hareket eden bu, ben bunları kuzen pariteler diyorum. Korele pariteler. Bu kuzenler birlikte hareket ederken bir tanesi yeni bir dip yapıyor, bir diğeri yapamıyor ise veya bir tanesi yeni bir tepe yapıyor, bir diğeri yapamıyor ise burada aralarında bir uyumsuzluk olduğunu anlarız. Şimdi ben bunu tek başına kullanmıyorum. Ben bunu CRT yapılarının olduğu yerlerde arıyorum. Benim en çok trade etmeyi sevdiğim yapı Monday Range'tir. Şimdi biz normalde günlükte nasıl atıyorum afaki sallıyorum. Burasını işte bunu aldın geldin yine afaki bunu aldın, işte günlük mumları trade edebiliyorsak bir de benim en sevdiğim bu günlük mumlar arasında Monday Range'tir. Pazartesi gününün mumunu trade etmeyi ben seviyorum abi. Şimdi size bu Monday Range ile alakalı göstermek istediğim hem güzel bir yapı var hem de bu uyumsuzluğu burada nasıl kullanıyorum. Şimdi ben normalde ne isterim? Fiyatın Monday Low'u veya Monday High'ı manipüle etmesini isterim. Neden? Çünkü herhangi bir tarafın manipülasyonu gelecek ki ben de fiyatı diğer tarafa sürebileyim. Tamam. Manipülasyon hareketi gelmiş. Ethereum pazartesi gününün low'unu almış. Şimdi burada benim için artık bir kafamda tamam bu bir manipülasyona uğramış bir range. Artık yavaştan high'a kadar sürebilirim gibi bir düşünce geliyor. Ama bir de ben bu düşüncemi desteklemek açısından şuna bakmak istiyorum. Diyorum ki Ethereum'da pazartesi gününün low'u alındı. Bir de Bitcoin'e bakmak istiyorum. Bitcoin'e baktığım zaman pazartesi gününün low'unun alınmadığını görüyorum. Şimdi normalde biz ilk başta ne demiştik videoya başlarken? Bu kuzen pariteler beraber hareket etmeyi severler. Bir tanesi yeni bir dip yaparken bir diğerinin de yapmasını bekleriz. Veya yeni bir tepe yaparken diğerinin de yapmasını bekleriz. Ama birinin yaptığı hareketi öbürü takip etmiyor ve yapmıyor ise aralarında bir uyumsuzluk olduğunu anlarım. Şimdi bu uyumsuzluk aşağıda geldiyse, yani Ethereum bu hareketi yaparken Bitcoin'den aynı hareketi göremediysek burada bir aralarında uyumsuzluk olduğunu ben anlarım. Ve bu bölgedeki artık hani bu uyumsuzlukla beraber buradaki günlük CRT yapısını da birleştirdiğim zaman rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Tamam. Zaten burada günlükte benim bir CRT yapım vardı. Bir Monday Range'in low'u alındı. Ben high'ına gitmesini istiyorum. Ek olarak bir de Bitcoin'e baktığım zaman Bitcoin bu low'u alamadı ve buradaki günlük CRT yapısını destekleyerek, buradaki uyumsuzluğu vererek buradaki yükseliş düşüncemi desteklemiş oldu. Basitçe ben bu uyumsuzluğu bu şekilde kullanıyorum. Mesela başka size nerede örnek verebilirim? Şimdi. Tık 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 tık. Hemen burada bir iki örnek daha gösterebiliyor muyuz? Gösterebiliyoruz. Şimdi 6 Ekim tarihine baktığımız zaman Bitcoin'in son yaptığı tepe hareketi yükselişle beraber son yaptığı tepe burası. Tamam. Şimdi normalde ne demiştik? Beraber hareket ediyorlar. Ethereum 6 Ekim tarihinde yaptıkları bu hareketle beraber son tepeyi 7 Ekim tarihindeki yükselişte alıyor. Şimdi burada short yönlü bir CRT oluşturmuş oluyor. Tamam. Şimdi burada günlükte bir CRT yapısı oluşuyor diyebiliriz. Tabii ki saatlik zaman dilimine inip konfirmasyon aramak gerekiyor ama ben sadece mantığını anlatmak istiyorum. Ben direkt olarak buradaki yapıyı okey tamam yapı oluştu gireyim değil. Bir de kuzen pariteye bakmak istiyorum. Çünkü normalde bunları hep beraber hareket ediyorlar, seviyorlar. Bakıyorum Bitcoin Ethereum'la aynı hareketi yapmamış. Buradaki son tepeyi almamış. Tamam, aralarında bir uyumsuzluk olduğunu görüyorum. Şimdi buradaki uyumsuzlukla beraber benim Ethereum'daki buradaki günlükteki CRT yapım birleştiği zaman ben buradaki işleme çok daha gönül rahatlığıyla giriş yapabiliyorum. Benim için ekstra bir konfirmasyon oluşmuş oluyor. Demek istediğim şey, manipülasyon hareketini gördüğüm yerde, yani CRT yapılarını yakaladığım yerde her zaman paritenin beraber hareket ettiği diğer pariteye bakıyorum.
Aynı hareketi yapmış mı, yapamamış mı? Bir tanesi yeni bir dip yaparken öbürü yapabilmiş mi, yapamamış mı? Eğer yapamamışsa buradaki görseldeki örnekteki gibi diyorum ki burada günlükte bir bearish CRT var. Artı kuzeni aynı hareketi yapamamış ve uyumsuzlukta buradaki günlük CRT yapısını birleştirip bu işleme giriş yapıyorum. Yani benim için SMT olmazsa olmaz mı? Yok, SMT olmasa da olur benim için. Yine bulduğum CRT yapılarını trade'lemeye çalışıyorum. Ama eğer uyumsuzlukta yakalarsam bugün oluştuğu gibi, mesela bugün bilgisayar başında olmadığı için bunu kaçırdım ama çok güzel fırsat vermiş. Uyumsuzluk var. Monday Range'in low'unu almış ve high'ına gitmiş. Uyumsuzlukla birleştirince gönül rahatlığıyla bu işleme girilebilirmiş. Şimdi bu SMT dediğimiz yani uyumsuzluk olayını bu şekilde kullanıyorum. Zaman dilimi olarak haftalık, günlük ve 4 saatliğin dışına çok fazla çıkmamaya çalışıyorum. Tabii ki SMT dediğimiz konu bundan ibaret değil. Çok daha uzun uzadıya anlatılabilecek bir konu. Ancak ben CRT yapılarını anlattığım için hani bulduğum CRT yapılarında ekstra bir konfirmasyon ne kullanabiliriz size anlatmak istediğim için bu uyumsuzluğu da bu şekilde kullandığımı belirtmek istedim. Şimdi benim Monday Range trade ederken sevdiğim bir olay daha var. Normalde biz CRT yapıları nasıl trade ediyoruz abi? Atıyorum bir mumun low'undan high'ına kadar fiyatı sürüyoruz, değil mi? Sonrasında bizim için iş bitiyor. Ama Monday Range'de durum böyle değil. Çünkü biz atıyorum, örnek gösteriyorum. Cuma gününün mumu. Tamamen afaki bir örnek. Şimdi high'ını aldı mesela, low'una sürdük veya low'unu aldı, high'ına sürdük. Bizim için işlem fiyat low'dan high'a veya high'dan low'a gittiği zaman bitiyor. Ama Monday Range'de bu hareketi sürdürebiliyoruz. Nasıl sürdürebiliyoruz? Şimdi bizim bir range'imiz var. Fiyat Monday low'u aldı. Aynı zamanda ne demiştik demin? Bitcoin'le de arasında bir uyumsuzluk vardı. Şimdi burada long işlemi yakaladık, aldık. Ne yaptık? Biz abi burada fiyatı Monday Low'dan Monday High'a kadar sürdük. Normal şartlarda bizim için işlemin kapanıyor olması gerekiyor. Ancak Monday Range'in bazı seviyeleri var. Şu şekilde göstereyim. Siz de not alın.
Bunun backtestini de yaparsanız çoğu paritede çok güzel çalıştığını görebilirsiniz. Monday Range benim için işte low'dan high'a, high'dan low'a şeklinde, yani bundan ibaret değildir. Çünkü Monday Range'in bir de kırılım aşaması vardır. Sen fiyatı aldın. Low'dan high'a kadar sürdün. Tamam. Burada senin ilk hedefin geldi. Şimdi sen bu fiyat hareketini sürdürebilirsin. Nasıl sürdürebilirsin? Monday High seviyemiz kaç bizim? 4085. Tamam. Şimdi bu seviyeleri kaydettiğinizi düşünüyorum. Şimdi ne anlama geldiklerini, ne işe yaradıklarını anlatacağım. Siz de istediğiniz paritede bunun backtestini yapabilir, sonuçları görebilirsiniz. Şimdi fiyat eğer 4085'in üzerinde kapanış yapar ve devam etmek isterse belirlediğimiz ilk seviye 1.618 seviyesi Monday Range kırılımı sonrasında long'un kırılım sonrasındaki ilk TP'si burası. Yukarıda iki bölgenin daha olduğunu görüyoruz. 2.272, 2.618. Bu bölgeler ne anlam ifade ediyor bizim için? Monday Range kırılımı sonrasında fiyatın ikinci TP alacağımız bölgesi ve artık hani mesela Monday Range fiyat kırıldı, gidiyor işte aşağı yönlü veya yukarı yönlü. Fiyat nereye kadar gidecek ve fiyat nereden dönecek? İşte bunlar bunun cevabı. Monday Range kırıldıktan sonra fiyatın gideceği seviyeler bu seviyelerdir. İlk seviyemiz 1.618. Sonrasında 2.272, 2.618'e kadar fiyat devam eder. Ve fiyatın dönüş yapabileceği potansiyel alan burasıdır. Dediğim gibi istediğiniz paritede bunun backtestini yapın. Kriptoda veya Forex'te. 20 tane paritede bakın. 15 tanesi göstermiş olduğum seviyelere gidip göstermiş olduğum seviyelerden %90'ını diyeyim, biraz daha yükselteyim, tepki almıştır. Şimdi fiyatın dönüş bölgesi burasıdır. Bu bahsettiğim iki seviyenin bulunduğu yerdir. Ancak fiyat bu seviyelere geldiği zaman direkt short yönlü bir işlem almak sakıncalıdır. Yine aynı şekilde eğer fiyat Monday Low'u kırdıysa ve düşüş hareketini sürdürüyorsa ilk hedefi burasıdır. Dönüş bölgesi de, potansiyel dönüş bölgesi de yine bu aralıktır.
Fiyat ancak bu aralıklara geldiği zaman direkt olarak işleme giriş yapmıyoruz. Ben şunu yapıyorum. Monday Range'in dönüş bölgelerine fiyat geldiği zaman o bölgelerde saatlikte ve 4 saatlikte CRT yapılarını aramaya çalışıyorum. Yani herhangi bir parite olabilir. Fiyat bu bölgeye geldiği zaman veya bu bölgeye geldiği zaman bu bölgelerde, atıyorum buraya geldi. Yükseliş tık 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 tık. Sonrasında bu bölgenin içerisinde bir manipülasyon hareketi gerçekleşti. Şöyle şöyle bir hareket geldi. Ben bu bölgede oluşan CRT yapılarında herhangi bir key level aramıyorum. Çünkü zaten benim işaretlemiş olduğum bu iki alan benim için potansiyel dönüş bölgesidir. Bunu ben uzun zamandır kullanıyorum ve sanırım 3-4 ay önce de bunu Twitter'da da paylaşmıştım. Ancak şimdi tekrardan bunu paylaşıyorum. Bunu herhangi bir yerde görebileceğinizi zannetmiyorum. Ben de ilk başta bunu Rekt Proof'tan öğrenmiştim. Sonrasında Türk bir trader arkadaşım vardı Range Trade'den. O bana ekstra göstermişti. Gayet işinize yarayacak seviyeler olduğunu düşünüyorum. Yani toparlayacak olursak, eğer Monday Range Trade ediyorsanız range'in kırılım sonrasındaki hedefleri ve potansiyel dönüş bölgesi, range'in kırılım sonrasındaki hedefleri ve potansiyel dönüş bölgesi. Ancak dediğim gibi direkt olarak kesinlikle işleme giriş yapmıyoruz. Bu bölgelerde CRT yapılarını arıyoruz. Şimdi bunun backtest'ini de tabii ki yaparız. Ben önce konuları bitirmek istiyorum. Yani şimdi bir 2-3 video daha var kısa konuların olduğu. Sonrasında asıl CRT'nin kurallı yapılarına geçeceğimiz biraz daha uzun konular olacak. Bunlar bir ilk 4 video, 5 videomuz birazcık alıştırma videoları. Kısa kısa bilgilerle hem sizi sıkmadan hem de bildiklerimi aktararak devam etmek istiyorum. Artık 5. videodan sonra, bu 3. videomuz, 5. videodan sonra biraz daha uzun videolara ve biraz daha bol örnekli videolara geçiş yapacağız. Şimdilik bunları ufak ufak size anlatmak istedim. Dediğim gibi seviyeleri lütfen kaydedin. Bu seviyelerle beraber kriptoda veya forex'te istediğiniz pariteyi seçip Monday Range'in backtest'ini yapabilirsiniz. Fiyat bu bölgeden dediğim gibi direkt olarak dönüş yapmaz. Bu bölgenin içerisinde ancak oluşan veya bu bölgenin içerisinde oluşan CRT yapıları %90 Güzel sonuç verecektir. Siz de kendiniz bakıp bunu görebilirsiniz. Bu videodan sonra kısa bir video çekeceğim. Yorumlarda sorularınız olmuş. O soruların yanıtlarını size vermek istiyorum. Şimdi bu videonun içinde soruları yanıtlamak istemedim karışmasın diye. Bu videoda sadece uyumsuzlukla CRT'yi nasıl birleştiriyorum ve Monday Range'i nasıl kullanıyorum, bunu size kısaca anlatmak istedim. Bu Monday Range'in çünkü hedefleri ve dönüş bölgelerini dediğim gibi çok rastladığım bir, yani ben başkasının anlattığını çok fazla görmedim. O yüzden bunu öğrenmenizi istedim. Bir sonraki videoda da sormuş olduğunuz bütün soruların yanıtlarını verdiğim kısa bir video yapacağız. Bir ara video yapacağım. Sonrasında yeni konuya geçeceğiz. Bu videoda bu kadar. Muhtemelen yarın dördüncü videoyu göndermiş olurum. Yani soru cevap videosu artı dördüncü konu videosu şeklinde sizlere gönderimini yapmış olurum. Bu konuyla alakalı herhangi bir sorunuz olursa yine yorumlarda belirtin. Yarın çekeceğim videoda, soru cevap videosunda hepsini detaylı bir şekilde yanıtlayabilirim. Yani video içinde yanıtlamak istemiyorum çünkü araya karıştırıp konuyu dağıtmak da istemiyorum. Bunun için ayrı bir video yapmak istiyorum. O sebeple yorumlarda sorularınız olursa belirtirsiniz. Birlikte bakarız. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.